Evet dostlar, bugün neredeyiz? Ciğercim Bahçe'ye geldik. Alışılmışın dışında bir lezzet denemeye, terbiyesiz kuşbaşı denemeye geldik. Bu mekanın terbiyesiz kuşbaşı kebabı gerçekten övülüyor. Biz de bu lezzeti hemen tadalım dedik. Hiç zaman kaybetmeden içeri geçiyorum. Mekan gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel. Şöyle güzel bir bahçesi var. İsminin hakkını veriyor. Şurada çocuklar için salıncak bile var. Şöyle küçük bir havuzu var. Şöyle otantik bir mekan. Hemen giriş yapalım. Evet, Ciğercim Bahçe'deyiz. Şu gördüğünüz lezzetler gerçekten çok harika. Şu kuzu ciğeri gerçekten çok iyi duruyor. Şu terbiyeli kuşbaşı ve buranın en meşhur lezzeti de şu terbiyesiz kuşbaşı. Ustacığım, bu terbiyesiz kuşbaşını yani koyunun neresi? Önce onu soralım.
Öncelikle kuşbaşıda kuzu eti kullanmıyoruz. Koyun kesinlikle kullanamıyoruz. Şanlıurfalıların kebap dışında damak tadına kuşbaşı da uymadığı için. Dana sırt boşluğu kullanıyoruz. İnsanlar genellikle fitil olarak adlandırıyor. Ama fitilin pek bir özelliğinin hani bizce çok özellikle fazla derecede tüketildiği zaman bulunamayacağını bildiğimiz için biz de kendimizce dana sırt boşluğundan bir fikir üretelim istedik.
Yani biraz alışılmışın dışına çıkalım dediniz. Kuzu değil de dana fitil kullanalım demişsiniz. Gerçekten farklı bir fikir. Şimdi lezzetini çok merak ediyorum. Bunu nasıl marine ediyorsunuz ustacığım?
Ortalama 6 saat boyunca öncelikle sade soda, zeytinyağı, sarımsak ve soya sosu kullanarak marine ediyoruz.
Evet, gerçekten çok şahane görünüyor. Şimdi bu lezzetin pişmiş halini çok merak ediyorum. Sizin de tabii ki.
O zaman ocağa alabiliriz sizi.
Evet, şimdi ocakta pişen şu efsane lezzeti görüyorsunuz. Ciğercim Bahçe'nin terbiyesiz kuşbaşı kebabı. Of of of. Gerçekten sabırsızlanıyorum. Bu lezzeti tadıp hemen sizlere nasıl olduğunu aktarmak için.
Tadına baktığınızda hak vereceğimi anlayacaksınız.
Yani gerçekten şu an çok efsane görünüyor.
Ocakta pişirirken dikkat ettiğimiz hususlar var. Özellikle ateşin fazla alev almaması gerekiyor. Çünkü eti biraz eşit derecede pişirmemiz gerekiyor.
Yoksa sertleşiyor mu yani, ne oluyor?
Sertleşmekten ziyade tadının kaybını oluşmasını, evet.
Yani tat kaybı oluşuyor. Evet.
Ona dikkat etmemiz gerekiyor.
Gerçekten ateş dengesi ve bu zaten bir ustalık işi. Onu kurmak yani mümkün değil. Yıllarca emek isteyen bir şey. Şu gerçekten efsane bir şey görünüyor. Hemen bu lezzeti tadacağız. Evet, şu efsane lezzet şimdi porsiyonlanmak üzere ekmeğe çekiliyor. Of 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 of. Bu gerçekten çok farklı bir şey.
Urfa biberleriyle beraber.
Tabii ki Urfa biberi olmazsa olmazımız.
Evet, gerçekten sabırsızlanıyorum. Hemen bu lezzeti tatmak üzere masama geçiyorum.
Servise hazır.
Evet, şu anda masamız kuruluyor. Birazdan gelecek olan kebaplarımızın yanında şu lezzetler var. Evet, efsane lezzetimiz şu anda masamızda. Şu lezzet gerçekten harika görünüyor. Evet arkadaşlar, Ciğercim Bahçe'de efsane terbiyesiz kuşbaşı denemeye geldik. Şimdi bu lezzet gerçekten çok farklı. Dana etinden yapılıyor. Ben de şöyle hemen bir tadım yapayım. Bakalım lezzeti nasılmış. Çok farklı. Gerçekten çok iyi. Kesinlikle bu lezzeti denemenizi tavsiye ediyorum. Ciğercim Bahçe'ye gelebilirsiniz. Evet, şu lezzet gerçekten çok başka. Şimdi az önce tadım yaptım. Yani etin sertliği kesinlikle yok. Hani dana eti diye belki insanlar ön yargılı davranabilir. Ama öyle bir durum kesinlikle yok. Yani dana eti normalde közde pişirildiğinde hafif sertleşir. Bunu o kadar güzel marine etmişler ki etin yumuşaklığı gerçekten çok harika olmuş. Lezzeti de oldukça yerinde ve keyif veriyor. Kesinlikle bu lezzeti denemeye sizleri Ciğercim Bahçe'ye davet ediyorum. Mükemmel bir mekan. Ambiyans da çok güzel. Evet, bunu kaçırmamalısınız.